Oo, çok güzel ya bunlar. Ben birazdan Emre'ye fenalık yapıp bütün kumlarını dağıtacağım. <laughs> Onu kızdırmak var şimdi bugün.
Buraya gel, ne yapacağım?
Oo, ne yapıyorsun bana ya?
Gözüne kum gelsin.
Ne yapıyorsun Emre? Nefes alamıyorum.
Gözüne kum geliyor değil mi?
Evet, kumlardan geldi gözüme.
Gözünü atayım.
Aman tanrım, beni ne yapıyor bu çocuk böyle?
Gözüme geldi.
Sakin ol taş adam. Korkulacak bir şey yok. Bunlar sadece oyuncak. Değil mi arkadaşlar? Korkmasına gerek yok bence. Biz çok güçlüyüz. Hiçbir şeyden korkmayız. Beni de göm Emre. Çok eğlenceli bu oyun. Yuppi.
Tamam, seni de gömeceğim şimdi.
Aman Allah'ım, çok eğlenceli. Kafana şimdi senin ne yapacağız? <laughs> Çok komik oldun ya. Aman tanrım, ben çok güçlü bir adamım. Beni böyle gülünç durumlara düşürmeyin lütfen. Çok komik oldun taş adam. <laughs> Bana gülersin he. Sen şimdi görürsün. Şo. Al bakalım sana. Sıra sende. Çuk çuk. Eğlendin mi? Aa, beni kuma boğdu arkadaşlar. Ne yapmam lazım? İntikamımı almalıyım. Sıra bende. Oo. Aman tanrım. Emre.
Bakın yaptım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımı görün.
O Emre, ne yapıyorsun sen ya? Biraz fazla koydun kumu bence. Az koyarsan daha iyi olur gibi. Oo.
Şöyle kakımları çıkartalım. Aa, olmuş.
Her yerim kum oldu. Biraz düzeltmem lazım kendimi.
Seni gömeceğim.
Aman tanrım Emre. Oo. Benim intikamımı Emre aldı sanırım. Leonardo'yu bayağı bir mahvetti. <laughs> Bu çok eğlenceli. Taş adam, sen de gel eğlenmene bak. Birazcık çocuk olsana yahu. Aman doğru söylüyorsun. Beni de göm Emre. Çok eğlenceli. Oo, çok güzel oluyor ya. Kumlar yumuşacık. Aman tanrım, ne yapıyorsunuz burada? Arkadaşlar bunlar ne işler çeviriyor böyle ya? Leonardo nerede? Gördünüz mü Leonardo'yu? Her yerde onu arıyorum ya. Görmedim Michelangelo. Şu an oyun oynuyoruz.
Aha, şaka yaptım, şaka yaptım kumun altında. Aman Allah'ım Emre, ne yaptın sen ona ya?
Arkadaşın ölmez, merak etme.
Ölmez mi?
Hı hı.
Oo, çok eğlenceli görünüyor.
O güçlü.
Daha sonra beni de gömer misin?
Sen gömerim.
Hadi ben de yatayım bari. Sıra bende bir kere.
Do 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 do.
Önce beni gömecek. Sen benden sonra.
Gözüne kum geldi mi? Çıkartayım kumları.
Oo, çıkart Emre.